Şu an caddenin en masum saatlerindeyiz işin açıkçası. Gece 1-2'den sonra filmler kopuyor burada. Bildiğiniz cehennem sokağı.
Burası bugün cenneti andıran Phi Phi Adası. Ama 2000'li yılların başında insanlık tarihinin en büyük felaketlerinden biri tam olarak burada yaşandı. 26 Aralık 2004 Hint Okyanusu'nda meydana gelen 9.3 büyüklüğündeki deprem dev bir tsunami'yi tetikledi. Saatler içerisinde oluşan dalgalar Tayland kıyılarına ulaşmıştı. Phi Phi Adası'nda tsunami dalgalarının yüksekliği 5 ile 9 metreyi buldu. Bu felaket dünya genelinde 230 bine yakın cana mal oldu. Düşünün, sadece Tayland'da 5000'den fazla kişi yaşamını yitirdi. Ve en büyük kayıplardan biri de turistlerin yoğun olarak bulunduğu Phi Phi Adası'nda yaşandı. Rotaya Bak'ta bu adanın acı dolu geçmişini kısaca hatırlayıp günümüzdeki halini, Phi Phi'yi ve çok kısa da olsa öncesinde Phuket'in gece hayatını izlediniz. Şimdi hazırsanız hadi başlayalım.
Herkese günaydın. Bugün Adalar turunda Phi Phi Adası'nı ziyaret edeceğiz. Hemen şu arkada toplandık. Toplandıktan sonra teknelere biniyoruz. Bindikten sonra da 10 gibi başlayacağız tekne turuna ve akşam 6'ya kadar sürecek. 7.3 farklı ada gezeceğiz. 2 kere deniz yüzme molası vereceğiz. İşte Maya Beach'e uğrayacağız. Phi Phi Adası'nda yaklaşık yemek yiyeceğiz ve 3 saate yakın yaklaşık olarak orada duracağız. Bu şekilde gezimizi bugün noktalayacağız.
Şu an birinci adaya geldik Phi Phi Ada turunda. Çok güzel bir ada. Aynı filmlerde görüldüğü gibi bembeyaz kum. Çok açık mavi bir deniz. Şu an bu adayı gezeceğiz. İnanılmaz bir yere indik. Yani benim hayatımda bugüne kadar gördüğüm en güzel yer, hayal ettiğim yerdeyim yani şu an. Hint Okyanusu'nun kenarında masmavi bir su. Birazdan suyun içerisine de gireceğiz beraber, deneyeceğiz. İşte kokonat ağaçları, müthiş palmiye ağaçları her yer. 3 tane ada var burada aynı şekilde. Bir tane hemen arkamda görüyorsunuz şu anda kulağımın dibinde. Diğeri öbür tarafta hemen şurada. Kafamın biri sağında biri solunda şu anda iki tane ada. Bir de bu da üçüncüsü. Üçlü ada diye geçiyor zaten Taylandca'da ismi. Çok güzel bir yer. İlk yüzme durağımız burası. Jet ski yine 300 liraya, 400 liraya yarım saat jet ski turu yapabiliyorsunuz. Çok ucuz. Yani Türkiye'deki fiyatlara göre çok ucuz. Kumların beyazlığını görüyor musunuz şu an? Bakın. Bembeyaz. Uçuyoruz şu an resmen. Uçuyoruz. Şu an Phi Phi Ada turunda ikinci adaya geldik.
Buralarda maymun var.
İnanılmaz bir yer ya.
Şurada bak. Kıyıda geziniyor bir tane ufak.
Hani?
Bak,
Maymun Adası bu arada buranın adı.
One more thing นะคะ you can see that boat parking.
Çok güzel ya.
They have two engine, small boat. But our boat two or three engine, the big one. And then we cannot go in for the beach, no? Photo from you can see over there is parking. We close by today นะคะ We close by.
Şu anda herkes maymun adası bu. Maymunları izliyor. Ben bir tane gördüm, gösterebilirsem size. Şu an bir tane görüyorum ama kamera çok uzakta. Bakın ağaç sallanıyor zaten orada.
Şu
Sallanan yerde iki tane var şu an. Bak bayağı var. Kayalıkta var şu an.
Aha, görüyorsun değil mi? Üç. Aa, bunlar çok ufak. Aşağıda
Şu an yağmur başladı. Hava sıcaklığı aynı. Yağmur altında denize gireceğiz. Andaman Denizi burası. Hint Okyanusu'na bağlı. Burada yüzeceğiz. Abi şu an suya doğru atlıyoruz. İkinci adadayız. Scuba diving yapacağız. Size iyi seyirler şimdi. Mercan resiflerinde yüzmek oldukça tehlikeli. Grup içerisinde en az 4-5 kişi şu anda deniz kestanelerini kesmesi sonucu yaralandı. Bende de ufak ufak belirtileri başladı. Biz de ufaktan bir yaralandık.
Vallahi
Yani bizi bile kestaneye çizdiler. Az önce scuba diving yapılan yerin hemen yan tarafında, aynı ada üzerinde. Bekliyoruz burada. Yemek yiyeceğiz.
Burada bekleyin diyor.
Şu an yemek için bu adada ara verdik. Ada bu arada müthiş bir ada. Şimdi yemek yediğimiz adayı geziyoruz ama burası okyanusun neredeyse ortasında olmasına rağmen 1,5 saat süper hızlı sürat teknesiyle yolculuk yaptık ve okyanusun ortasında bu adaya geldik. Yemek yedik. Yemek yedikten sonra şöyle bir gezelim dedik. Ben böyle bir kalabalık görmedim. Yüzlerce, binlerce tekne gelmiş. İnsan seli resmen dolu her yer. Yemeğini yedikten sonra insanlar böyle bir yürüyor adanın etrafında. Ada bayağı büyük yani bizdeki İstanbul'daki büyük ada ayarında. Güzel bir ada ama inanılmaz güzel bir doğası var adanın. Çok uygun. Yani bizde aynı bizim ülkemizde olsa herhalde bir 10 katından daha fazla olur fiyatlar. Yani en uygun yerinde bile 10 katı fiyat farkı olur. Bizde maalesef böyle ama burada hala paramızın değerli olduğu bir nokta var demek. Hello.
Ha, bak dönüyor bir de.
Yalnız sizi ben bulamadım. Siz gittiniz diye gittim.
Yo, biz de sizi bulamadık orada.
Allah Allah.
Bari beklemeyelim, gidelim.
Vakit geldi.
10 dakika daha var.
10 dakika var. Orada bayağı gidiyor yani. Geri dönüş yok. Aynı böyle.
O zaman dönelim.
Phi Phi Adası'nın lagunundayız şu anda. Burası yarasaların çok fazla olduğu bir yer. Yarasa dışkılarının
ฟาติมาเหรอ
yarasa dışkılarının çok fazla olduğu ve bunların parayla satıldığı çok da değerliymiş. Yani çok yüksek paralara satılıyormuş. Hatta o yarasa şeylerinden bir çorba yapıyorlarmış. Yerel bir çorba. Onu da içiyorlarmış. Çok değişik bir nokta. İlginç. Şimdi bu kanoyla Phi Phi Adası'nın etrafını 300 bahta, yani 300 Türk lirasına gezeceğiz. Turumuza başlıyoruz. Arkamız hemen Phi Phi Adası. Kasım ayında terden patlıyoruz şu anda. Çok güzel.
Dünya gibi değil. Dünya gibi değil yalnız.
Maya Bay plajı ve lagununa geldik şu anda. Burada küçük köpek balıkları var. O yüzden yüzmek yasak. Aynı zamanda da doğal koruma alanı. Çok güzel bir su güzelliği var içeride. Yaklaşık 5 metreden fazla derinlik var. Yani 7-8 metre var şu an derinlik ve ona rağmen dibi gözüküyor suyu. Çok güzel ya. Yani bugün çok güzel demekten artık bir hal oldum ama gerçekten süper. Şimdi buradan çıkacağız. Şu yukarıdan, herkesin çıktığı yerden. Arka taraftan dolaşarak Maya Bay plajına gideceğiz. 30 dakika burada mola veriyor. Dediğiniz gibi yüzmek ve suya girmek yasak. Fotoğraf çekilme alanı olarak uğranıyor buraya.
Maya Bay plajının limanına şu anda indik. Yapay plastikten bir liman var. Birazdan tırmanışa geçeceğiz. Arka taraftan plaja ulaşmış olacağız.
Ya su nasıl?
Ama değil mi? İnanılmaz bir yer ya. İnanılmaz. Gördüğüm en güzel plaj şu anda bu hayatımda. Gerçekten hayatımda gördüğüm en güzel plaj. Mükemmel.
Zaten bir şey söylememe gerek yok, değil mi?
Terliklerimizi burada çıkartıyoruz. Doğal koruma alanı olduğu için yasak. Yüzmek de yasak. Teknelerin girmesi yasak. Çok güzel korunuyor. Yine kumu inanılmaz yani. Ben hayatımda hiçbir yerde böyle bir kum görmedim. Bildiğiniz mısır unu. Çok güzel ya. Yani her bir koya uğradığımızda o koy hayatımda gördüğüm en güzel koy oluyor. Şu an yine değişti. Hayatımda gördüğüm en iyi koy burası.
İnanılmaz. Şuraya ayaklarımı sokacağım. İçimde ukde kalır yani. Mutlaka ayaklarımı sokacağım buraya. O çok güzel ya. Çok güzel. İnanılmaz. Her güzel şeyin bir sonu varmış. Bugünkü gezimizde burada noktalandı. Bir sonraki gezide görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burada ne varmış ya?